Bakman patlamak oyununu nasıl oynayacağız? Hadi masaya oturalım ve oyunu adım adım konuşalım. Zarlar, 1 hazırlık, bomba zamanlayıcısı çarkı ortaya, hedef kart açıkta dursun. Herkese 3 bakman kartı dağıt, fişekler ve tokenler kartanesi kenarda hazır olsun. Hava durumu zarı elinin altında. Ki tur başlangıcı, zarı at, kartanesi kar mı? Paz güneş mi? Hortumlu bulut fırtına mı? Kartanesi kar, herkes bir kart çeker. Paz güneş açılacak 6 karttan biri olur, dikkat. Hortumlu bulut fırtına, herkes bir kart atar. Şu gözlem turu, desteden 6 kart aç, masaya diz. Elindeki 3 kartı masadakilerle karşılaştır, 3 eşleşme tamam, 1 token kazandım. 2 eşleşme idare eder, 0, 1 eşleşme ah, 1 fişek aldım. 4 Hız turu, hedef kart masada parlıyor. Örneğin, mavi. Elini hızla karıştır, hedefi buldun, işte bu. Bir token benim. Bulamadın, off, bir fişek, 5 tur sonu, bomba zamanlayıcısı çarkını bir ileri çevir. Tur zamanlayıcısını da bir ileri ALV. 3 turdaysan herkes yeniden yükleme jetonu kazanır. 3 fişeği olan patladım diyerek oyundan çıkar. Strateji zamanı, token biriktir, 2 token zamanı bir geri al. Yeniden yükleme jetonu kötü elin varsa, yeniden başlıyorum, de ve 3 yeni kart çek. Hedef karta odaklan, onu bulmak zaman kazandırır. Kazanmak için ya zamanlayıcıyı 0'a düşür ya da son patlamayan sen ol. Neden eğlenceli? Hızlı turlar, blöf yapma şansı ve bomba patlamadan kurtulma telaşı. 5 kişiyle 20 dakikada oynanır. Çocuklar ve yetişkinler için mükemmel. Hazır mısın? Zamanla yarış başlıyor.